Hepinize merhaba. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün kırmızı biber turşusu yapacağız. Mevsimi gelmişken biberlerimizi aldık. Güzelce yıkadık, kuruttuk ve şimdi kısa bir şekilde on dakikada yapabileceğiniz bir biber turşusu ve hemen yenmeye hazır olacak. Beklemenize gerek kalmayacak. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız şimdiden teşekkür ederim. Evet, bunun için malzemelerimizi sayalım. Kırmızı biber turşumuz için bir çay bardağı su koyacağız tenceremize. Yarım çay bardağı sirke, üzüm sirkesi, siz elma sirkesi de kullanabilirsiniz. Ve yarım çay bardağı da sıvı yağ koyduk. Bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı da tuz koyup ocağa alacağız. Bir başta sarımsak koyacağız içine. Şimdi biberlerimizi doğrayarak başlayalım.
Evet, benim turşum hazır. Biberlerim pişti. Şimdi bunu küçük bir kavanoza koyacağım. Siz daha fazla yapmak isterseniz kışlık olarak onu iyice vakumlamanız ve kaynatmanız gerekiyor. Şimdiden afiyet olsun.